Büyük mücadele az sonra başlayacak. Canlı yayınımıza başlıyoruz. Ben Hasan Mustan ve değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Evet, herkese merhabalar. Tribünlere bakılırsa maçın atmosferi çok güzel olacak gibi. Güzel bir maç bizi bekliyor.
Güzel paslaşmalar izliyoruz. Gol pozisyonu. Müthiş vurdu ama jeneriklik gol kaçtı. Attı şutu. Gol! Hayır, nasıl kaçar bu? Herkes gol dedi. Herkes zıpladı ama top dışarıda. Bu açıdan biz gol dedik, yalan yok. İllüzyon gibi pozisyon.
Çok enteresan bir pozisyondu.
Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Juan Mata. Boş bölgeye kenara verdi pası. Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Gelişi güzel bir uzaklaştırma oldu. Topla ilerliyor. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Orta. Harika orta. Yazık oldu.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar. Enfes bir dribling yaptı. İlk yarıda on beş dakika geçti. Pas için boşluk arıyor. Köşe atışı yapılacak. Pası tercih etti. Karşı atak şansı. İlerleyemedi. Faul. Ortası içeriye doğru.
Tehlike devam ediyor. Kanattan bir atak geliştirme düşüncesi. Kaleyi düşündü. Şut ve gol! Skor bir sıfır. Ali Kerim hocam, yok böyle bir gol, ne dersin?
Bence de.
Bunca yıldır maç anlatıyorum. Ben böyle gol görmedim. Şarap gibi bir gol. Ben bu gole şapka çıkartırım hocam. Santra vuruşuyla maç yeniden başlıyor. Skor bir sıfır. Şık paslar. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Köşeye doğru etkili bir pas, orta gelebilir. Pası aldı. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Kanada boş alana uzattı. Kayda değer bir müdahale yaptı gerçekten. Maçın otuz dakikalık bölümü geride kaldı. Çok iyi gördü boşluğu, uzun oynadı. Gol pozisyonu. Bir şut. Şut ve gol! Buram buram kalite kokan bir gol. Bu gol farkı ikiye yükseltti. Metrelerce depar attı, savunmayı bakkala gönderdi ve estetik bir vuruşla golünü attı. Evet, skor iki sıfır. Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar. Marchisio ileri oynadı. Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar. Atak devam ediyor. Etrafına bakıyor. İsabetsiz pas rakipte kaldı.
Pas istemişti, şimdi aldı. Bayrak havada, offside. Kaleye bakıyor. Ortadan hücum organizasyonu. İlk yarıyı bitiren düdük geldi. beş dakikada iki takım da bakalım neler yapacak, nasıl bir futbol olacak sahada. Tüm bu soruların yanıtları Türkçe Spiker nokta com'un sunduğu mücadelede cevap bulacak. Yeni bir atak olgunlaştırma düşüncesi. İleri oynadı. Kanatta süratle ilerliyor. Topu aldı. Kafaya çıktı. Şut direkte kaldı. Top direğe çarptı. Dışarı gitti.
Müthiş vurdu vallahi ama direği hesaba katmadı. Aslında ben topun gidişine bakıp kesin gol demiştim.
Atak devam ediyor. Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar. Attı şutu. Şutu direkten döndü. Tekrar oyun alanına geldi. Harika şuttu, harika ama direkt topun ağlarla buluşmasını önlüyor.
Gerçekten müthiş bir andı. Hani e, o direği kim koydu oraya diyesi geliyor insanın. Büyük şanssızlık.
Yüksek bir top. Müthiş orta ama biraz yüksek oldu. Zıpladı ama yetişmesi mümkün değil. Geçmedi. Bu arada bir faulü tespit etti hakem, serbest vuruş. Bir orta. Kaleye. Juan Mata. İsabetsiz bir pas. Rakibe hediye etti topu. Bir saatlik bölüm geride kaldı. Şimdi bir orta. Defansın müdahalesi ortaya. Korner. Ortası ceza sahasına. Taç atışı ile maç devam ediyor. Topla ilerliyor. Taç kullanılacak.
Şut pozisyonu. Savunmanın arasına pas düşündü. Attı şutu. Yandan reklam panolarına gitti. Pası aldı. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Juan Mata golün asistini yapmıştı. Özellikle rakip yarı alanda gerçekten çok yaratıcı bir oyuncu. Kaleye yöneldi. Çok kritik bir dokunuş kaleciden. Çok kritik. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. İleri uzattı. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Şık paslar. Tehlike uzaklaştırıldı. Taç. Pas hatalı. İstediği yere atamadı topu. Faul olması lazım. Evet, faul. Orta. Uzaktan sert şut. Atak olumlu bir sonla bitmedi. Ceza sahasını ortaladı. Kıl payı kaçtı gol. Müthiş bir pozisyon. Adeta biz nefesimizi değil, nefesimiz bizleri tuttu.
Gerçekten çok yakınından kaçtı gol. Şutu attığında içinden tamam gol olur bu demiştir. Ama biraz daha şans lazım tabii.
Aradan bir pas düşüncesi. Kaleye baktı. Şut. Bir daha. Affetmedi ve gol, gol, gol. Maçın son anlarında gol geldi. File bekçisi çabaladı ama yetmedi. Golü engelleyemedi. Mücadelede son bölümlere girildi.
Hemen kesti içeri. Orta etkili değil. Pas istemişti, şimdi aldı.
Orta bölge aslında biraz sıkıntılı. Bloklar arası bağlantıyı daha kısa paslarla yapmaları lazım.
Gol pozisyona girdi. Attı şutu. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi.